Bugün Bebek Sonic'le birlikte canavar kamyon almaya karar verdik. Ve burada çok güzel canavar kamyonlar var. Ama hepsi pahalı. Benim param hepsine yeter. Ama Bebek Sonic senin yeter mi?
Benim biraz param az. Belki yetmeyebilir.
Tamam Bebek Sonic, yetmezse ben sana yardımcı olurum. Vay canına. Şu kamyonlara da bakın arkadaşlar. Burada topraktan canavar kamyon var. bin dolar ama bu. T N T'den var beş bin dolar. Sonrasında tuğladan var on bin dolar. Ve elmastan var yirmi bin dolar. Kesinlikle bunu almalıyım arkadaşlar. Kesinlikle.
Şey, benim param galiba bir tek toprağa yetiyor.
Maalesef o zaman toprağı alacaksın.
Merhaba efendim. Hoş geldiniz. Neye bakıyordunuz?
Ee, biz şöyle gelip oturalım. Hadi gel Bebek Sonic. Biz ee, canavar kamyonlar alacağız. Ama e, arkadaşımın parası biraz azına yetiyor.
Bende dokuz yüz dolar var. yüz dolar da sen verir misin Enes amca?
Ee, başkasına yetmiyor mu? Evet, bende de çok fazla çıkmıyor. Tamam, yüz dolar veririm. Buyur bakalım. Buyurun efendim. İlk olarak toprağı almak istiyoruz.
Teşekkürler efendim. Artık toprağın sahibi kimdiniz?
Bebek Sonic.
Sizsiniz efendim. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür edeyim.
Ben de almak istiyorum. Ben de e, yirmi bin dolardı değil mi? Şunları bir dakika. Direkt cüzdanı vereyim ben size. Şöyle bir dakika hesaplamasını yapayım. Evet, üç yüz dolar da bahşiş olsun. Buyurun. Ben de elmas almak istiyorum.
Vay canına. Gerçekten mi? Elması hiç alan olmamıştı. Şu an çok mutluyum. Yaşasın. Teşekkürler efendim.
Rica ederim, rica ederim. Ee, ben de onu alıyorum. Hadi bakalım Bebek Sonic, yola çıkalım. Size de tekrardan teşekkürler. Haha! Yeni canavar kamyonuma da bakın. Çok havalı ve çok hızlı. Bebek Sonic seninki nasıl?
Ya benimki biraz yavaş ama istersen yarış yaparım.
Hadi gel bakalım, yarış yapalım seninle birlikte. Hazır mısın? Yanıma gel.
Geliyorum. İşte hazırım.
üç, iki, bir, başla. Hadi bakalım kimin canavar kamyonu daha hızlı? Ha ha ha. Benimki tabii ki de daha hızlı. Çok iyi. Hem de çok. Şimdi bunlarla birlikte kız tavlayalım mı? Ne dersin Bebek Sonic?
Vay canına, gerçekten mi?
Evet, biraz yavaşladım, sen de bana yetiş. Buradan dönelim. Bakalım kızlar neredeymiş? Güzel kızlar kesin benim arabama biner. Çünkü benimki elmastan. Bebek Sonic'in ise topraktan. Hatta zengin olduğum için ters yöne de gireyim. Polis de ceza yazmaz en azından. Evet, güzel kızlar nerede acaba? Buradan devam edelim. Gidiyorum. Bebek Sonic gördün mü beni?
Ya olamaz ya. Çok hızlısın Enes amca. Ben seni göremiyorum.
Aha, kız gördüm, kız. Hem de çok güzel. Şunlara bak, ne kadar tatlılar. Hemen dönelim şöyle. Merhaba, selam kızlar. Nasılsınız?
Sen de kimsin? Neden geldin?
Canavar kamyonumu atlamak ister misiniz elmastan?
Hmm, şey, ben atlamak isterim aslında. Sen de onunkini atla Yeliz. Ay olur tamam. He, ben toprağa atlarım ya. Of tamam ya. Of.
En güzel kızı da ben kaptım. Selam, ismin neydi acaba?
Benim ismim Aslı. Merhaba, memnun oldum.
Memnun oldum Aslı. Nasıl ama elmastan tırım var. Yani canavar kamyonum var.
Çok havalı. Gerçekten çok beğendim. Ya seninki biraz kötü ya. İsmin ne?
Bebek Sonic benimki biraz kötü olabilir ama çok havalı.
İzle şimdi beni Aslı. Bak şimdi. Hoppa, nasıl ama her yerden çıkıyorum.
Vay canına, gerçekten çok iyi. Ana yola gidelim mi? Hız yapalım.
Evet. Hatta orada rampalar varsa rampalardan atlayalım. Çok havalı olur. Bebek Sonic, hadi gidelim. Ha! Buradan da buraya. Hu hu! Canavar kamyon. İşte ana yoldayız. Hadi Bebek Sonic, arka arka geçiyorum seni.
Geliyorum. Sen şimdi bittin.
Öyle mi dersin? Hadi gel de beni geç. <laughs> Nasıl ama Aslı, çok havalı değil mi?
Gerçekten çok havalısın. Nasıl böyle güzel sürebiliyorsun?
Çünkü ben profesyonel bir canavar kamyon sürücüsüyüm. Hop! Şimdi geçiyorum ve hızlanıyorum. Görüşürüz Bebek Sonic Ezi. Hatta şöyle bir tane de o Bebek Sonic'e karşı monster canavar taşı. <laughs>
O da ne be öyle? Oha! Yok artık. Onu nasıl yapıyorsun?
<laughs> Ben yaparım. İşte canavar kamyonum benim böyle. Özel güçleri var. Ve üstüne üstelik özel ama özel tuşları da var. Mesela şunun gibi. <laughs> Çok havalı değil mi?
Ay çok havalı. Galiba kaza yaptılar.
<laughs> Harbi mi? O zaman şöyle yapalım. <laughs> Çok havalı ya. Acayip güzel. Hadi bakalım ileride neler var, bizi neler bekliyor bakalım. Benzin mi? Benzinim zaten yeterince var.
Of ya. Benimki yine kötü kaldı. Olsun. Seni yeneceğim Enes amca.
Ho, o zaman şu rampadan atla da görelim Bebek Sonic. Hızlanıyorum, hızlanıyorum. Rampadan uçuyorum. Woohoo! Çok iyiydi.
Sıra bende, geliyorum. Oho!
Oo, rampadan atladı. O zaman hadi gel de şu rampadan da atla benimle birlikte. Hoppala! Huhu! Nasıldı Aslı?
Vay canına. Hayatımda böyle bir şey hiç denememiştim. Çok havalı.
Evet, şöyle buralardan da geçelim. Hatta buralardan da geçelim. Hayır, geçemedim. Hua! İşte geçtim. <laughs> Canavar kamyon sahip olmak böyle bir şey. İstediğim yerden istediğim gibi geçebiliyorum. Çok havalı.
Of ya. Benimki biraz yavaş. Yetişemiyorum bile. Çok kötü.
<laughs> İşte e, ben elmas olanı aldığım için böyle Bebek Sonic, sen de elmas olanı alabilseydin senin de böyle olurdu. Çok eğlenceliymiş bu ya canavar kamyon. Şöyle hatta Bebek Sonic'e karşı bloklar atalım ve gelemezsin. Çok iyiymiş bu canavar kamyon özellikleri. Çok da beğendim. <laughs> Buraya da atalım, buraya da atalım. Hadi devam edelim. Burada da ne var böyle? Vay canına. Aslı, aquaparka girmek ister misin?
Wow. Olur tabii ki de. Olur yani. Ben seni çok beğendim Enes. Senden hoşlandım.
<laughs> Tabii ki de benim elmastan canavar kamyonum var. Hoşlanman normal. Canavar kamyonumu şimdi suda yüzdüreceğim. Hem de kendimle birlikte. Vay canına. Suda yüzüyor canavar kamyonum. Şuna bakın arkadaşlar. Kesinlikle buna bir like atın ve abone olun. Şaka mı bu ya? Canavar kamyonum suda yüzüyor. Yok artık. Şimdi yukarıya doğru çıkıyorum. Oha!
Olamaz. Benimki kesin suda kalır. Ben giymesem fena iyi olur.
Bence de bebek Sonic. Sen istersen şuradan üstünden geç çünkü bozulabilir. Ho ho! Nasıldı ama canavar kamyonum?
Oha! Çok havalıydı. Ya ben de yapmak istiyorum.
Seninki olmaz çünkü seninki kötü. Ama istersen buradan atlamayı dene suya. Ama bozulursa ben bilemem.
Ya of, denesem mi?
Bence deneme. Oha, bu çok iyiydi.
Evet çok iyiydi ama benimki kadar iyi değil. Şimdi seyret beni, ben bu suyun içine giriyorum. Hoa! İşte. <laughs> Arkadaşlar canavar kamyonum yüzebiliyor. Bebek Sonic seninkini görelim.
Ha, şey, aa, korkuyorum ben.
<laughs> Şuna da bakın arkadaşlar. Bebek Sonic canavar kamyonu giremiyor. Biz daha iyiyiz. O zaman tamam Bebek Sonic, buradan gidelim. Sen çünkü yapamıyorsun burayı. İleride neler var? Onlara bakalım. Hadi gel. Rampa var. Şu rampalardan atlamak çok eğlenceli. Şimdi hemen şu rampadan atlayacağım. Daha da fazla hızlanıyorum. Hadi bakalım. Wow! Bu da çok iyiydi. Çok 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 güzel. Hey! Bebek Sonic bana nasıl yetiştin sen?
İşte yetiştim sana.
Öyle mi dersin? İşte benim canavar kamyonum. Yetişsene Bebek Sonic. Hadi hızlı ol. Hadi, hadi daha hızlı olmalıyım. Bebek Sonic bana yetişemez. Ha ha ha. İşte böyle geçerim seni Bebek Sonic. Daha hızlı, daha hızlı. Bas gaza. Şimdi bir anda arkamı dönüp ona taşlar atacağım. İşte bu. Hadi gel bakalım Bebek Sonic. Sana böyle bir zarar vereceğim. Ha ha ha.
Olamaz. Ha, aracıma zarar verdi Enes amca.
İşte bu. Hu hu. Şuna da bakın arkadaşlar. Bebek Sonic'i alt ettim. İşte bu. İşte bu. Bu da ne böyle? Basketbol mu? Hiç de sevmem. İşte şimdi burada bam! Canavar kamyonuma da bakın arkadaşlar. Buraları yıkıp ezip geçebiliyorum. Hua! <laughs> Çok havalı. Bebek Sonic seninki yıkabiliyor mu?
Olamaz, yakamadım.
Tabii ki. Çünkü sen eziksin. Benim canavar kamyonum buraları yıkarak geçebilir. Aa, hadi bakalım. Hızlan canavar kamyon, hızlan. Şu rampadan bir atlayalım da Bebek Sonic atlama görsün. Woohoo! Geliyorum, tam arkandayım. Sakın yavaşlama Bebek Sonic. Sakın.
Hayır, lütfen gelme.
Ho! Bam! Selam Bebek Sonic. <laughs>
Oha, nasıl geldin Böyle sen Enes amca?
Çünkü ben çok iyiyim. Sen ise çok kötüsün. Mesela şu taş, taşı alabilirsin. Bunu da al. Bunu da al. Ha ha ha. Hoppala. <laughs> Çok ama çok eğlenceli canavar kamyon sahibi olmak. Hem de elmas olunca çok ama çok havalı oluyor. Neyse Bebek Sonic bu kadar kötü davrandığım yeterli. En iyisi onunla barışmak. Şurada ileride duracak yer varsa durup onunla barışmak istiyorum. O çünkü benim dostum. Kötü davranmak istemiyorum. Yeterli bence bu kadar kötü davranma. Hadi canavar kamyonum, yok et şurayı ve beni yukarı doğru çıkart. Hadi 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 hadi. İşte bu. İşte bu. Çok iyi. Çok havalı ya. İşte çıktım. Bebek Sonic de nerede? Kaybolmuş galiba. Ona çok mu kötü davrandım arkadaşlar yoksa? Neyse, en iyisi ileride durmak. Onunla birlikte konuşabilirim. Şu benzinlikte duralım aslında, ne dersin?
Evet olur. Ben senden zaten çok hoşlandım. Çok güzel sürüyorsun arabayı ve çok iyisin.
Neyse tamam Aslı. Ben Bebek Sonic. Ha? Sen nasıl geldin buraya?
<laughs> Beni geçemezsin Enes amca. Sen aşağıya düşmüşken ben seni geçtim.
Çok iyiydi o zaman Bebek Sonic. Tebrik ederim. Senin canavar kamyonunda aslında fena değilmiş. Benimki gibi güzel olmasa da, elmas olmasa da sen de en azından bir şeyler yapabildin. Dikkat et, bana çarpma.
Evet, çok eğlenceli oldu bence bu Enes amca.
Evet kesinlikle arkadaşlar. Ee, o zaman Bebek Sonic hadi devam edelim. Arkadaşlar biz bu videonun burada sonuna geliyoruz. Çünkü Bebek Sonic'le birlikte arkadaşımı da düzelttim. Hatta onu bekleyeceğim.
Enes amca barıştık mı?
Evet barıştık. Artık beraber gideceğim. Seni bekleyeceğim.
Yaşasın, işte bu. İşte benim tanıdığım Enes amca bu.
<laughs> Evet Bebek Sonic. Artık beraberiz, merak etme. Ya hafiften de akşam oluyor arkadaşlar. Birazdan şehire doğru dönmüş oluruz. Umarım video beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Böyle canavar kamyon videoları istiyorsanız lütfen yorumlarda yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum canım ailem. Kendinize çok iyi bakın. Hatta şuralardan da bir hoppala atlayarak geçelim. Sen de atlamayı dene Bebek Sonic. Çok ama çok eğlenceli oluyor. İzle beni. Hadi bakalım. Hoppala. Aa, atlayamadım. <laughs> Ya atlayabildin mi? Evet atlayabildi. Çok havalıydın Bebek Sonic. O zaman bir de şundan atlamayı dene. Ne dersin? Ho, hadi bakalım. Hadi. Ha, of. Atlayamadım ama olsun, geçtim.
Burası bayağı bir... Tamam.
<laughs> Çok eğlenceliydi. Umarım arkadaşlar video beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Ben Bebek Sonic arkadaşımı biraz bekleyeyim. Sizce nasıl oldu arkadaşlar? Bir, bence çok iyi oldu. Bu videoyu ben çok beğendim. Canavar kamyonlara yani böyle bir almak, satın almak, böyle araç videoları falan benim çok hoşuma gidiyor. Sizin hoşunuza gidiyor mu? Bunu da lütfen yorumlarda belirtin. Sizleri çok seviyorum canım ailem. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. <laughs> Gel buraya gel. <laughs>